Esma-i Hüsnâ'dan Ya Melik Duası. Allah'ım, Kerim adınla bizi karşıla, kötülüklerimizi iyiliğe çevir, günahlarımızı bağışla. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bütün hamdler, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatü selam, Efendimiz Muhammed'in ve âli ashabının tamamının üzerine olsun. Allahümme inni es'elüke bi esmaike ya melikü ya Allah. Allah'ım, senden Melik ismin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey görünen ve görülmeyen bütün alemlerin, bütün kainatın tek sahibi ve mutlak surette tek hükümdarı Allah'ım. Ya Melik, kimsenin kimseye fayda vermediği gün, hüküm senin. Gökler yarılırken sahibim sensin. Yıldızlar dağılırken sahibim sensin. Varlığım bana ait değil, varım yoğum senin. Elimde olanlar benim değil, sahiplendiklerim de senin. Yokluğa düşürme beni, an senin. Darlık verme kalbime, mekan senin. Ey bütün yaratma gücünü elinde tutan Allah'ım! Ey göklerin ve yerin sahibi! Ey isteyenleri boş çevirmeyen! Ey mutlak fayda veren! Ey tevbeleri kabul etmekte insanı umutsuz bırakmayan! Ey Kerim! Ey yoluna ram olduğum Allah'ım! Bütün yaratma gücü sendedir. Gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri 6 günde yaratan sensin. Sen isteyenleri boş çevirmeyensin Allah'ım. Sen affedensin. Karşılıksız ihsanda bulunan en cömert yalnız sensin. Cömertlik duygusunu bize bahşeden de sensin Allah'ım. En büyük kerem sahibi yalnız sensin. Ya Rabbi, bize cömertlik, bize mertlik, bize kerem ihsan et Ya Rabbi. Kereminle Rabbim, sonsuz lütuf ve ihsanınla sağ elinin verdiğini sol eli görmeyenlerden, infak edenlerden, Kerim adının tecellisiyle senin karşılıksız ihsanda bulunanlardan eyle bizi.
Allah'ım, Furkan Suresi 70. ayeti kerimede şöyle buyuruyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen sâliha feulâike yubeddilullahu seyyiâtihim hasenât ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Ancak tevbe eden, iman eden ve salih amellerde bulunanlar başka. İşte onların günahlarını Allah iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Ey affeden, ey bağışlayan, ey sonsuz ihsan hazinesinin sahibi, ey bütün güzellikleri kendinde toplayan Allah'ım, yaptığımız kötülüklerden pişman olan bir kalp ver bize. Nadim olan kalbimizle bize temiz bir tevbe nasip eyle Kerim adınla. Kerim adınla Rabbim, nedamet getirip pişman olup tevbe ettiklerimizi sen iyiliğe çevir. Bütün kötülükleri gizleyen sensin Rabbim. Sen kerem sahibisin. Kötülüklerimizi ört Kerim adınla. Tevbemizle onları iyiliğe çevir. Allah'ım, Câsiye Suresi 13. ayeti kerimede şöyle buyuruyorsun. Ve sahhara lekum mâ fis-semâvâti ve mâ fil ardı cemî'an minhu. İnnallâhe fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Allah, göklerde ve yerde bulunan her şeyi kendi katından bir lütuf olarak sizin hizmetinize verendir. Şüphesiz bunlarda tefekkür eden bir topluluk için elbette deliller vardır. Rabbimiz bize lütfundan helal rızıklar nasip eyle ve bizi kendi katından bir lütuf olarak verdiğin nimetleri tefekkür eden ve sana şükreden kullarından eyle. Kerim adınla Rabbim, ihsanınla ulaştırdığın nimetleri yine ihsanınla ihsan etmemizi nasip eyle. Bizi kerem sahibi yap Kerim adınla. Kerim adınla Rabbim, sana boyun eğenlerden eyle bizim. Allah'ım, Zuhruf Suresi 32. ayeti kerimede şöyle buyuruyorsun. Ey Resulüm! Rabbinin rahmetini onlar mı taksim ediyorlar? Onların dünya hayatındaki geçimliklerini aralarında biz taksim ettik. Birbirlerinden faydalansınlar diye derece bakımından biz onların bazısını bazısına üstün kıldık. Rabbinin rahmeti onların topladıklarından daha hayırlıdır.
Rabbimiz, Kerim isminle bize ihsan ettiğin her ne varsa, malımızla, mülkümüzle, makamımız, mevkimizle, ilmimizle, Müslümanlara hizmet edenlerden eyle bizim. Kerim adınla yolladığın Kur'an-ı Kerim'i, kalbine nakşedenlerden eyle bizi Kerim adınla. Küçük ve az amellerimize büyük mükafatlar veren sensin Allah'ım. Lütfunu, ihsanını sana inanıp iman edenlerin üzerine yağmur gibi yağdır Kerim adınla. Ya eyyühel insanu ma garrake bi rabbikel kerim. Ey insan, kerim olan Rabbine karşı seni aldatan nedir? Ellezî halagake fesevvâke feadelek. O ki seni yarattı, sonra seni düzeltti de sana ölçülü bir suret verdi. Allah'ım, sırat-ı müstakimden bizi ayırma, şeytana uymaktan bizi muhafaza eyle. Bizi emir ve yasaklarına uyan müminlerden eyle. Lütfunla bizi daima sana şükreden kullarından eyle. Güneşin iyice alçaldığı bir akşam vaktinde belki soğuk bir kış gecesinde ayrılacağız bu dünyadan. Belki bütün yaşadıklarımızı bir serap sayacağız. Bir eski zaman esvabıyla görünecek bize meleğin belki. Belki onu görünce gülümseyeceğiz. Ay eskiden olduğu gibi parlayacak yine. Göğün bulutlu ırmağında vedalaşacak ay yıldızlarla ve biz yine yalnız geleceğiz senin kapına. İşte o gün Rabbim, o müthiş yalnızlıkta, kötülüklerimizi iyiliğe çeviren Kerim adınla bizi karşıla. Günahlarımızı bağışla. Ey bütün kainatın ve hakimiyetin tek sahibi, bütün varlıkların, eşyanın sahibi, mutlak hükümdarı. Ey Melikün Nas, Malikül Mülk, mülk ve saltanatı devamlı olan, mülkünde ve saltanatında ortağı bulunmayan, kainat üzerinde tedbir ve iradesi her zaman daim olan, yarattıkları üzerinde istediği gibi tasarruf etme yetkisine sahip olan Allah'ım, hükmettiğin şeylerin şerrinden bizleri muhafaza eyle. Bizi salih insanların arasına dahil eyle. İman hakikatlerini bizden sonrakilere ulaştırmayı nasip eyle.
Ve bizi nimetler yurdu olan cennetinin varislerinden biri eyle. Altlarından ırmaklar akan o naim cennetlerini bağışladığın izzet sahibi kimselerle birlikte olmayı bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, sana verdiğimiz ahdi ve vaadi yerine getirebilmeyi nasip eyle. Geceni karşılarken ve gündüzünü uğurlarken sana ulaşan dua ve yakarışlar hatırına bizleri affeyle. Bizleri fazlından, kereminden mahrum eyleme. Bizim için hayrı takdir et ve bizi de bu hayırdan razı eyle. Dünyayı ahirete ulaştıran bir vasıta olarak kullanmayı nasip eyle. Her şeyi unutup sadece senin rızan için yaşayanlardan eyle bizi. Amin, amin, amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Esma-i Hüsna'dan Ya Melik duasını sizlerle paylaştım. Rabbim çokça istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.